Kanka E de sağ tıkla daha fazla hasar vurmana yarıyor.
İyi mi?
<clears throat> Siz ben mid'e gideyim.
Ulti de onun gibi düşün. Sen aşağı gel.
Aynen ben mid'e gideyim siz ikiniz.
Bak aşağı atla. Yok yukarı yukarı atla, yukarı atla. O
Emre
Emirhan, Emirhan, Emirhan bilmiyor oğlum oyunu.
kanka nereye gidiyorsun Emirhan?
Emirhan beyaz kanka şimdi.
Topu atla bak orada top var. Topun içine bin.
B'ye bas, B'ye bas, <laughs> B'ye bas. Bak şimdi. Şurada bir tane top var. Ona sağ tıkla. Lan item almamışsın ki sen. İlk önce item al.
Anın Oo! Oğlum adamın geldiğini fark etmedim.
Sıçan. Sıçra, sıçra, sıçra.
Şimdi
Dur ağlama.
Aa öldü öldü salak. <laughs> Lan Emirhan item al.
ya,
İtem almayı biliyorsun bak. P'ye bas. P.
biliyorum oğlum öyle.
E al o zaman.
Doran'ın kılıcı varmış.
Tamam al bir tamam.
Yeter.
Bak buna bin.
<laughs> Yukarı.
Sonra yukarı haritadan yukarı işaretle.
Ha.
Benim atladığım yeri bak.
Lan o
Oğlum orayı değil, daha yukarı.
<laughs>
Ya siktir.
Geri dön, geri dön.
Tamam sen git yürü kanka. Sen amele gibi yürü boş ver.
Ben yürürüm oğlum.
Sen git yürü. Senin işin ne kardeşim ya.
Öyle zaman kaybı oluyor işte. Sen Q'yu açtın mı?
Öğrenecek.
W açmışım.
Ne açmışsın?
W.
<laughs> Tamam tamam. No problem. Gel.
<clears throat> Ben benim karşımda hiç
W'yu atma fight'a girerken sakın. Tamam mı? Hiçbir şey yaramaz.
Tamam.
Bak gel sağ tıkla vur sadece. Oo ben öldüm.
Ha, bok Beyat Yiğit Beyat.
Velet değil.
Ben öldüm bu arada.
Ağlama Beyat Yiğit.
Öldüm bu arada.
At ulan be. Pis sapık.
Hı.
Emir girme kanka. Girme. O Aatrox. Oo.
Benim karşımda hiçbiri yok.
Çok kanser biliyor musun Urf'ta?
Benim karşımda biri yok.
Oo sen parayı kırdın tabi.
Aha geldi lan sus. Ağlama ulan. Ama öldü. Ne yaptı lan bu?
Aha git Q'yu açtım.
Q'yu açtın mı?
Ku. <laughs> Ku. Ku.
Q.
Bak şimdi. Şu adama gel.
He.
Q atacaksın. Q at, Q at, Q at, Q at.
Dal Emir dal.
Güzel.
At Q'yu hepsine bas.
Amına kodum.
At aldınız lan Emirhan. Q at Q at.
Amına koyayım ya. Q hemen yükleniyor mu?
Evet evet. Hiç sen de öldün.
Tamam öğrendim.
Aa ölmedin lan 15 can.
Ölmedim bu arada.
Bekle bekle ben geleceğim Yiğit. Azıcık oyala azıcık oyala geleceğim.
Şimdi topa geliyoruz.
<laughs> Aa öldü lan bu.
Buradan şöyle.
Hiç sıçan bir şey. <laughs> Aa öldü öldü tamam. Öldü öldü Yiğit dur.
Ha tamam.
Ya kanka oy oy şu yakayım seni de.
Emir
Ha. Bana mı sen?
kuleyi şey topu nasıl kullanacağını öğrendin mi?
Geldim ya oğlum öğrendim.
Tabii oğlum senin gibi noob değil o.
İyi.
Aatrox bende.
Gel kuleye, gel kuleye, kule kule kule. Kule kule değil, kule değil, çık çık çık.
Ananı sikeyim, kule değilmiş.
Kaçar öyle kardeşim.
Şimdi adam gelmiş.
Ya ya Aatrox ne?
Git Q'ya seviye atlatayım.
Ya ne oldu, ne oldu, ne oldu? Benim keseceksin ne oldu?
Bu adam öldü.
Allah'ım Allah'ım ya.
Bir de bak.
Piçe bak.
CTRL'de bir yapınca ne oluyor?
Bu adam BM'den kaçmayı bilmiyor.
<laughs> Emirhan. LoL oynamayı bilmeyen arkadaşlarıma LoL öğrettim. Artı sinir krizi geçirdim.
Ananı sikeyim, herif gelmiş.
Ama Yiğit biliyor ya.
Bu F neymiş? F'ye basalım. Bir yere ışınlıyormuş.
<laughs>
Evet evet böyle. Tam da görmek istediğimiz hareketler.
Öğreneceğiz oğlum.
Tam böyle FN deyince <laughs>
Yok. <laughs>
Kanka bize sor, biz sana anlatırız.
Aynen.
Hiç şey yapma yani.
Tamam, E'yi açtım. E ne git?
Denemene gerek yok.
Kılıcın sağ tıkını güçlendiriyor kanka.
Yok oğlum, deneyerek.
E aynen sağ tıkını güçlendiriyor.
Tamam, fight'a girersem basarım.
Geldim geldim geldim. Kaçma, geldim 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 geldim. İkisi de öldü. Lan geldim. <laughs>
Ne sikeyim, bir şey yok.
Helal lan. Helal bot. Aa geldi geldi.
Şu bizim adamları geçmiş.
Bunları oynarız. Bunları oynarız. Tamam, şu an E'mi atmıyorum.
Bu karşı taraftan bastı bir iyi varmış lan.
Adam acaba var.
Seni de keselim şöyle.
Ama şey flash atmıyor.
Öl. Aha öldü. Oo. Tak.
Yiğit'e bak amına, kudurdu.
Emir gir.
Oğlum lan.
Sağ tık sağ tık E at E at E at E at E at vur adamı oğlum, ne yapıyorsun?
Oğlum vuruyorum amına koyayım. R'ye basıyormuşum ya.
Bir tane vurdun. Bir tane vurdun.
Ay.
Sağ tıkla vuracaksın adama.
Tamam oğlum.
Bunu da kestim. Bunu da kestim.
E diye R'ye basmışım ya.
Uy.
Oğlum E ile ne işin var senin?
Oğlum şu an
Sen ilk önce sağ tıkla vur.
herkes suç. <laughs> Yiğit sinir krizi geç.
Adamın etrafında dolaşıyor ya.
Tamam. Bir dakika şimdi.
Kabileden sonra herifi şey. Bu arada ben Ugaçaga, Hugaçaga.
Şöyle Yiğit abimin oraya zıplayalım.
Oo, adamın ortasına atlamazsın ama be.
Ya senin ben
Heh tamam iyi, adam kaçtı.
Oğlum ayarlıyoruz biz onu.
Instagram var.
Adam tek başına top lane itiyor bu arada.
Gel.
Bakalım.
Oha top diyor.
Bu iki asistim var.
Oo.
İki ha ölmüşüm iki kere ama.
Ya ölmedin mi cidden? Senin götünü yakalım o zaman.
Gel gel kuleye vur, kuleye vur.
Ya. <laughs> Ya ölür diye flash at, ay ignite atmadıydım bak. Hadi. Siz ne durumdasınız?
Çık şimdi çık şimdi çık şimdi.
Çok iyi durumdasınız.
Adam altı kanka.
Adam altı mı? Tövbe estağfurullah.
Bottom geldi.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Girme girme. Kral kule altına girdi adam.
Lan kaçıyorsun.
Eminim.
Alırsın oğlum. Ya, alamadı o.
Buradasınız. Nerede oğlum bunlar?
Adam da öldü amına koyayım.
Öldürdüm kanka.
Oğlum bir asistim varmış lan.
Ay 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 ay.
Doğrudur doğrudur. Kesin vardır.
Ah, ah, ah.
Ben inandım.
O oğlum 31. 03 1.
<laughs>
Evet.
Ya ben ne güzel bot lane'i alıyordum ya.
Lan ben item almadım ki 2 yıldır amına koyayım dur.
Alma alma kesinlikle. Hiç gerek yok.
Alır. Paran gidiyor oğlum, alma. <laughs> Kanma onlara.
Aynen. Ekonomi görmedin mi oğlum sen?
Harbi kanka.
Parayı boşa harcama.
Öyle.
Çeviklik pelerini alalım. Tamam yeter bu.
Tabii oğlum, çok işine <laughs> tam yeter bu. Türkiye şartlarıyla LoL oynadık.
Evet. Ben bu oyun bitti kral. Sen hiç buraya gelmesen de olur.
Geliyorum.
Ben burayı ittim.
Geliyorum. Aatrox. Bubble. Ne yapacağım?
Bak.
Tamam, iyi. Helal.
Bak, yavşak kuleye bak.
Oha, kuleye küfür etti.
Gel gel oğlum kuleye gel.
İnşallah kule de sana küfür eder.
Tamam.
Ben ne diyorum ben? Aa, aha. Gelsenize buraya.
Zınk.
Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Zınk ananı.
Çok adam var.
Gel gel geri gel geri gel. Çık çık gel.
Çok adam var. Çok adam var. Çok adam var.
Şuraya gel şuraya gel.
Çok adam var. Bena gelin.
Geldim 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 geldim.
Bena, bena, bana. Bena. Ha, ne oldu? Gelsenize lan. Babamı çağırdı.
Ultiyi açtım. Açamamışım.
Ne oluyor oğlum, zıplıyoruz. Ya kanka sana tek atıyor.
Ne? Havada öldüm ya.
Emirhan kaç kaç, gitme gitme gitme. Kule altına koş. Emirhan ulti.
Kanka kule altında da öleceği için hiç gerek yok. Oo, Çolak sen oğlum nasıl oynadın bu kadar iyi?
10.
0 4 0 1.
4 kili var. Bir kere ölmüş. 0 asist. <laughs> Bir kere öldük. Ne olacak?
Ya senin ne kadar öyle? Ya 3 kere öldün.
Master Yi şimdi bunu
Baksana.
Vay amına koyayım.
alacak. Yani ben şimdi sana
Emirhan'a bak. Emirhan mı? Değilmiş ki. Emirhan. Şimdi ben nereye geleyim?
<laughs> sıçraya bak.
Oğlum ya ben bu neymiş bu çok kanser o.
L F.
O Emir!
Onun sikeyim.
Zıplat kendini. Ya.
Ya Emir!
<laughs>
O kadar öne atlama kral.
Oğlum sen oradaydın, oraya atladım.
Ben orada değildim bu arada.
Ya bırakın ya.
Evet.
Bırak. İkiniz de oynamayı bilmiyorsunuz.
Evet bilmiyorsun bu arada.
Ağlı bırak lan oyunu.
Ama çıkmış o.
Git Forza oyun.
Forza daha iyi bu arada. Şaka şaka ağlamayın hemen.
Forza daha iyi bu arada. Ha, boki boki. Ağlıyor kuduruk.
Emir girme teksin.
Kuduruk. Kuduruk.
Nereye gidiyorsun?
Ne oldu? Kaçacaksın mı benden? Pis köpek. İki tane vururum. Çok değil.
Biz şu an ikimiz birlikte item kesemeyiz o adamı.
He salak he.
Beni bıraksın.
Beni bırakın da keseyim hepsini.
Emir sen nasıl kullanıldığını bile bilmiyorsun.
Oğlum adam sizin bu adam burada.
Ya lan bütün tuşlara bak.
Sen git, sen koridoru ittir.
Kanka ben diye.
Ölme ama. Biraz zor olacak ama.
5 kilimiz var. Bir ölümümüz varmış.
Hadi doğru doğru.
Oğlum 15 defa ölmüşüz ya. Ne kadar kötü oynuyorum. <laughs> O nasıl?
Kuleyi alayım mı?
Kanka kule var ya hani. Kule falan böyle gözükebiliyor.
Adam görünmüyor.
Sen al aynen. Kuleyi al, kuleyi al. Almışsın zaten.
Kuleye tecavüz. Lan buraya geliyor, bana yardım et.
Onun sikim yanımdan adam geçti. Ananı sikim adam geliyor.
Kaç kaç kaç.
Kaç kanka.
B at kanka.
Öldün bu arada.
Ulti at, ulti ulti. Ultiyi aç, ulti at. Ultinin yok oğlum ulti. <laughs> Frank 8 levelsin, ultiyi açsana.
Tuşa basana kadar adam öldü.
Kanka middeki fight'ı görmediniz üçünüz de değil mi? Ha sen buradaymışsın.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam.
3-2-1 öldü.
Kim?
Kuleyi alsaydım. 2.
Kim öldü? Bak.
E, B, D. Yok Aatrox öldü.
Lan yeter amına koyayım.
E, D, B.
Bak şu müzik yüzünden hep.
8 milyar diye isim mi olur? Sapık. Hüsamettin tut.
Evet.
Oğlum ne oluyor?
Yapma Emir cidden. Sağ oğlum.
Ne oldu?
Mikrofon.
Sağır oldum.
<laughs> Tamam.
Duymuyorum bir şey. <laughs>
Arkadaşlar sizi duyamıyorum artık.
Aynı şeyden iki tane almışız. Satalım hemen.
Neyin kafası kanka? Sen kafana göre item mi alıyorsun yoksa?
Yo.
Çeviklik kanka. Herif diyor ki ben o kadar atletiyim ki diyor.
Oğlum iki tane kılıç alsam ne oluyor şimdi?
Kanka elinde iki tane kız.
<laughs> Olmuyor şaka, dalga geçiyorsun. İnanma bu kafaya.
<laughs>
Uçun hepiniz. Ha, chill. Gel gel gel. Gir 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 gir. Gir oğlum, gir oğlum. Gir bakalım böyle.
Bu arada
Bu ne? Uçursanıza beni.
aa bak yeni bir şey daha <laughs> keşfettim.
Seni havada keserim seni.
Emir Voli'yi gitgide daha iyi tanıyorum.
<clears throat> Böyle benim kızlık soy...
Ha?
<laughs> Ne? Ne? Dandik bir paketten Messi mi? <laughs>
Emirhan'ı 11 sandım bir an biliyor musun?
Emirhan 11 yaşında mı?
Emirhan beni nasıl geçti diyecektim.
Emirhan senden daha level.
Tamam Emir gel. İnhibitöre kadar alıyoruz Emirhan gel.
Emirhan benim adımı niye çaldın?
Ne?
Benim adımı niye çaldın? Benim adım da Emirhan.
At hırsızı.
Abi <laughs> korktum. Ya sen beni kesebilecek mi kanka? Ha?
Keser. Tamam tamam tamam. Kesiyormuş Yiğit. Yapacak bir şey yok.
Keser kral.
Yiğit!
Keser yani.
Yiğit ben çağırdım seni.
Her boku bas amına koyayım.
Aha bunu. Altı J, Novak, Gustavo, Mert Hakan, Ferdi, Pelkas, Osayi, Rossi, Valencia.
Ne? Ne?
Emirhan Fener maçı ne olur? Usta yorumcumuz. <laughs> Oğlum benim sesim mi kapalı yine ya? Değil.
Yo.
Niye cevap vermiyorsun?
Görüyor musun?
Senin sesin kısıkmış. Ya uf, bu beni çok fazla kesiyor. Bu ne? Bu niye böyle? Herifin 3 kilo var. İkisi benim zaten. Çok saçma işte ya şu. He salak he. A
Allah.
Aa!
Yiğit'ten elsiz. Yiğit arkanda arkanda. Şey Ziggs var. Ziggs'e girin. Gir Yiğit. Yiğit gir. Vur oğlum. Gir o böyle. Sıçrat Yiğit sen de sıçrat. Vur.
Ben Q'ya basıyorum, Q olmuyor.
Helal. Arkanı dön. Arkanda adam var. Kaç Yiğit. Yiğit sıçra mıçra at hepsini. Tamam ben orayı aldım aldım aldım. Bekleyin aldım aldım aldım. Oy. Üf, Ziggs'ten güzel bir laf attı.
Ben nereye gideyim amına?
Kardeşim sen Allah yol <clears throat> bota in ya da topa çık. Git işte kanka nereye gitmek istiyorsan. Aa ne yaptı lan bu? Ne yaptın lan sen? Ya kanka bu sen ne yapıyorsun asıl? Ya, lan ne ya? Seni bu sefer kesemem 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 kesemem. Seni şurada kessem.
Gel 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 Emir gel.
Penta attım.
Ne? Kral oynadı bu arada.
Ne? <laughs> Aynısını yapabilir mi bir insan ya?
Bir tık geri çık Çolak. Ben tank değilim, tanklayamam. Tank varsa önden girebilir. Umurumda da olmaz. Gel şuraya, şurada dur Emir. Çolak sen de keskin sen de. Oyunu bitireceğiz buradan bu arada.
Ya iyi, ona gerek yok kanka. Şöyle bir tane.
Ben de dalayım.
Aa, dünyanın en güzel zonyasını attı herif. Sana vurmuyorum bile ya.
Ben onu
Bana atlama bana. Hay o hay o. Yiğit vur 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 bir şey yap. <clears throat> Yiğit vur vur, onun ölüsüne vur.
Oğlum ben buradan dışarı çıkamıyorum.
Ölüsüne vur Yiğit. Helal, onu da aldınız. Helal. Vur oğlum. Vur. Helal. Hadi oyunu bitirin. Ya da bitirmeyin. Bilmiyorum.
Zevkler.
Bitirmem bu arada.
Niye bitirmiyorsun lan?
Alalım.
Daha ne alayım? Kanı susamış mı?
Dora'nın kılıcı.
Pat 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 pat. Bu kadar kanser hero olamaz ya. Yeni kanser hero'mu buldum kanka, şu öndeki. Evelynn. Topta Aatrox var. Ananı satayım, bu neymiş?
Ne sikim herif? Çok amına.
Gel gel.
Gel gel. Artık bir pentam daha var mı?
Gümüle gel. O gitti ha.
Ya Ziggs.
Bu arada iyi hasar. Hadi Kha'Zix ban.
Benim pentamı çaldılar.
Ya item bitmemiş. Yoksa bir penta alırdım ben de.
Bu niye burada duruyor?
Çok kötü oynadım bu maç.
Bekçi misin sen burada kardeş?
Emir Emir kiline bak Emir.
Allah belanı. Aha ben daha kill almıyorum. Altıma sıçtım. Bir şey oldu sandım. <laughs>
Oldu kanka diyor. Çok önemli.
Neyse şunu.
Hasar vur, kill alma.
Tam almayacağım da şunu alayım, siz alın onu. Ben niye alayım, daha kill alır mıyım? Tamam bitiriyorum böyle. Tam YouTube'luk video değil mi ya?
Bitirme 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 bitirme.
Bir bana.
Bitirme bitirme.
Ağla. Git bak, kill alacağım senin yüzünden sonra. Ben gidiyorum. Yiğit kill almak zorundayım kanka bu arada.
Alma alma, bana çek, bana getir. Ha, alamadım.
Bak almadım. Alamadın. Bak ben buradan. Emirhan doğdun kanka.
Ananı satayım.
Helal Yiğit, helal onu da al. Helal.
Oha, iyi oynadım bu arada.
Emirhan niye AFK?
Emirhan her zamanki. Şakalar şakalar. Oyun bitti sandı, çıktı gitti.
Düt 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 düt. Düt düt. Benim 5K param var. Hadi botu satıp gecenin kıyısı alacağım. Ya da şey mi alsam lan? Neydi adı, unuttum bak.
Midden birlikte ama.
Unuttum, neyse boşver. Bulamadım da. Hala şey derdindesiniz ya. Ejderha.
Baron kesmiş mi lan Master?
Ben bitirmeye bizim master değil kanka.
Bizim Master. Bizim Master büyüktür bu arada. Onu diyecektim.
Etkili almak zorundayım. Alamadım. Ya oğlum gelin de.
Alamadım.
Aa. Sinirlendiriyorsunuz ha.
Ananı. Şimdi var ya ananı.
Oo, buradan kaybeder miyiz oyunu? Aynen kanka, kaybettik şu an bak. Ha. Ha, aynen aynen. İyi tayin pusu derdin. Bu arada kaybedeceğiz oyunu, biliyorsunuz değil mi sizin yüzünüzden? Kill almayın diyorsunuz.
Evet, onu fark ettim.
Kill almayın diyorsunuz.
Al bu arada, al bu arada, al bu arada.
11 kilim var oğlum.
Ey,
Emirhan'ın 31 kili var.
<laughs> çok komik. <laughs> Hadi oğlum hadi bitirelim ya. Bir şey yapalım.
Gel mid gel, mid gel.
Git, ben adam öldürmeye gidiyorum.
Adam gitti, Master gitti. Gel Aatrox.
Ben alacağım kill artık, yeter.
Bana da salabilirsin.
Yok salmam, bana ne. Ha ne oldu? A. Ha, üf.
Sen adam nasıl gitti? Gel mid'e gidiyoruz.
Ha, ben seni geçerim bu arada, ağla.
Bu arada flash atarım.
Ha, at.
Bozayı koşusu yapıyor.
Geçemez misin ya?
Yiğit gerçek hayatta Yiğit. Yiğit oyun ama roleplay.
Hadi hadi mid gel, mid gel.
Aynısı. Ha.
Middle middle.
<laughs> Sapık piç. Aha size dağılsın bunlar, ben şuradan haincilik yapayım.
Onunu sikeyim. Heriflere bak.
Bu ne oğlum?
Ben tuşa basıyordum, öldüm amına.
Sen zaten ölmen çok normal kanki de.
12.
Bitti.
Aa, FF verdiler.
<laughs> Aynen kanka, FF verdiler.
<laughs>
Çekirge ananı. Ne diyorsun sen sapık pislik.
Gördün mü? Ölmem daha fazla olmasına rağmen çerez yazdım. Nasıl?
Ben size şey. Ay, <laughs> geçtim ama geçmedim manasında. Kime? Emirhan güzel oynadı bu arada. Emirhan'a verelim. Bakalım hasarda neyiz?
Hadi hadi bir maç daha hadi.
Hasarda neyiz? Oyun gitti.
Hasarda kanka senden çok hasar var.
Neyse ben Blitz'e şöyle göstereyim. 51 bak bu 60.
Kanka Z51K nedir be?
Z mi? 8 mil. <clears throat> Ziggs kardeşim.
Ziggs dedim.
Neyse güzel oyun oldu Yiğit. Sen ne düşünüyorsun?
Ben oynayamadım çünkü bot lane'de değildim.
Bu arada Elo Gold 3. Ama TR serverında.
<laughs>
Elo gerçekten Gold bak benim 21 levelim şu an.
Ben 32.
3 Yani neyse. Kapatıyorum burada videoyu.
Hadi evinize hadi dalın.
Yani dağılın hadi görüşürüz.